Hepinize merhaba. Bu videoda size tiroid hastalığında gebelikle ilgili problem yaşanır mı? Olan bebekte bir zeka özürlü olur mu? Bunları söz edeceğim. Şimdi çok yaygın bir şekilde özellikle anne adayları, gebelik düşünen kişilerde bir tiroid hastalığı varsa senin çocuğun olmaz, düşük olur, çocuğun geri zekalı olur şeklinde tam şu söylediğim cümlelerle bu anne adayları çok büyük bir strese sokulmakta. Böyle bir şey yok. Bir kere en başta size bunu söylüyorum. Böyle bir şey yok. 36 senelik meslek hayatımda mental bir gerilik, tiroid hastası olan kişinin mental gerilik olan bir çocuğu olduğunu görmedim. Bu doğumsal hipotiroidi çok farklı bir şeydir. Kretenizm denir. Çok çok farklıdır. Biz bunu kitaplarda gördük, rastlamadık. En azından ben rastlamadım. Bu farklı bir olay. Tiroidin gelişmemesi durumu, çocukta hiç tiroid organının olmaması durumudur. Çok farklı bir şeydir bu. Eğer bir kişi bir tiroid hastası ilacını kullanıyorsa, hormonları normal düzeydeyse böyle bir şey söz konusu bile değildir. Gelelim düşük meselesi ve çocuk olmama meselesine. Bunun tiroidden kaynaklı olup olmadığına dair belirgin bir kanıt yoktur. Bazı birkaç çalışma var eski yıllarda yapılmış. Tiroid hastalığı olanlardaki düşük oranları tiroid hastalığı olmayanlardaki düşük oranlarından daha fazla diye, ama bu çalışmalara bakarak da bunun kesin olduğunu da söyleyemeyiz açıkçası. Şöyle düşünün, %20 oranında bir nedensiz kısırlık, nedensiz infertilite var. Bakın her tarafta tüp bebek merkezi. Neden? Çünkü çağımızda bütün dünyada böyle bir problem var. %20 bir nedensiz kısırlık var. Bir de %10-15 işte spermde bir takım problemler, AMH düşüklükleri, yani yumurtalık rezervi azlığı, kişinin yaşı genç de olsa bu tarz sorunlar da tabii ki söz konusu. Yani bir toplumun %30'unda bir çocuk doğurmayla, hamile kalmayla ilgili sorun olduğunu biliyoruz. Bunu tek başına zaten Hashimoto'ya veya başka tiroid hastalıklarına atfetmek kesinlikle doğru değildir. Ama tabii beslenme çok önemli, yaşamın stresi çok önemli. Bunlar stres dediğin işte havanın kirliliği, ortamın kirliliği, yediğimiz içtiğimiz şeyler, işte yaşam koşullarının köyde de kentte de her yerde çok zor olması, ekonomik zorluklar, bunların hepsi aslında baktığınız zaman tek tek neden. Ama ben size şimdi yaşam koşullarının zorluğunu şey yapamam, bir yayın olarak kanıtlayamam, gösteremem. Kimse kanıtlayamaz. Yani bir kişi işte günlük saatinin 5 saatini trafikte geçirmesinin ona yansımasını biz bilimsel olarak bir tahlille, şeyle, bir kimyasal ölçümle kanıtlayamayız. Ama bunun ciddi sıkıntılar yarattığı belli ki son yıllarda bu tarz nedensiz kısırlık veya işte bu yumurtalık rezervi azlığı çok yaygın. Yaygın olduğu için de tüp bebek merkezleri çok fazla çoğalmış durumda. O nedenle zaten hani bebek isteyip bir şekilde hamile kalamayan insana bir de tiroid hastalığı varsa senin çocuğun olmaz, çocuğun olursa da geri zekalı olur şeklinde çok incitici, yaralayıcı ve onların moralini çökertici şeyleri söylemek gerçekten en hafif şekliyle aymazlıktır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Nedeni bilinmeyen bir takım durumlar var. O nedenle de zaten işte çeşitli bebek olması için tedaviler hekim arkadaşlarca yapılmakta ama bunların nedeni tiroid hastalığına bağlanamaz. Bu videoda size tiroid hastalığında gebe kalma, düşükler, bununla ilgili konuları anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.